Vegan aktivizmde etik kurban tartışmaları. Vegan aktivizm, özellikle hayvan hakları perspektifinden hareketle, kurban ritüellerini etik açıdan sorgulayan önemli bir muhalefet hareketidir. Günümüzde dini ve geleneksel kurban pratikleri, modern etik, çevresel sürdürülebilirlik ve hayvan hakları açısından yeniden değerlendirilmektedir. 1. Etik kurban kavramı, vegan perspektifi. Vegan hareketin hayvan kurbanı konusundaki temel itirazları şunlardır. Özerklik ve yaşam hakkı, hayvanların insanlarla eşit yaşam hakkına sahip olduğu ve rızaları olmadan öldürülmelerinin etik dışı olduğu savunulur. Gerekçesiz şiddet, dini veya geleneksel gerekçelerle hayvan öldürmenin, modern etik ilkelerle bağdaşmadığı öne sürülür. Alternatiflerin mevcudiyeti, kurbanın manevi veya sembolik anlamını sürdürebilmek için hayvan öldürmeden yapılan alternatif ritüeller geliştirilebileceği belirtilir. Ekolojik etkiler, hayvancılığın çevre üzerindeki etkileri göz önüne alındığında, kurban ritüellerinin doğaya zarar verdiği savunulur. Bu bakış açısı, özellikle sanayileşmiş hayvancılığın eleştirildiği ve etik tüketimin yaygınlaştığı Batı dünyasında giderek daha fazla destek bulmaktadır. 2. Vegan aktivistlerin eleştirdiği geleneksel kurban pratikleri. İslami ve Yahudi kurban ritüelleri. İslami kurban, Kurban Bayramı ve Yahudilikteki kurban gelenekleri, Levililerde belirtilen hayvan kurbanı yasaları, hayvan refahı açısından tartışmalı bulunur. Bazı vegan aktivistler, halal, İslami kesim ve koşer, Yahudi kesim yöntemlerinin hayvanlar için gereksiz acıya yol açtığını iddia eder. Ancak bu eleştirilere karşı çıkan dini otoriteler, söz konusu kurban ritüellerinin hayvanların en az acıyı hissetmesini sağlamak için belirli kurallar içerdiğini belirtir. Hindu Yajna ve Nepal Geimai Festivali. Nepal'deki Geimai Festivali'nde yüz binlerce hayvanın kurban edilmesi, hayvan hakları aktivistlerinin sert tepkisini çekmiştir. Bu festivalde bıçak veya pala ile toplu kesimler yapılır, bu da batıdaki hayvan refahı aktivistleri tarafından vahşet olarak değerlendirilir. 2015 yılında, hayvan hakları baskıları sonucunda Nepal'deki Geimai Festivali büyük ölçüde yasaklanmış, ancak gelenek tamamen terk edilmemiştir. Santeria'da hayvan kurbanları ve yasal mücadeleler. Karayipler kökenli Afro-Amerikan dinlerinden Santeria'da hayvan kurbanları, ABD'de yasal tartışmalara neden olmuştur. Bazı eyaletlerde bu ritüeller yasaklanmak istenmiş, ancak dini özgürlükler yasaları kapsamında koruma altına alınmıştır.
ABD Yüksek Mahkemesi, Santeria inancına mensup kişilerin hayvan kurbanı yapma hakkını 1993 yılında anayasal bir hak olarak tanımıştır. 3. Vegan aktivizmin alternatif önerileri, kan dökmeden kurban. Vegan hareket, geleneksel kurban pratiklerine alternatif olarak, etik kurban kavramını önermektedir. Bu kapsamda, bitkisel veya sembolik kurbanlar, meyve, sebze veya un mamullerinin adak olarak sunulması, örneğin, Hindistan'daki bazı Jain tapınaklarında olduğu gibi. Kurban yerine bağış yapma, hayır kurumlarına para veya gıda yardımı sağlamak. Bazı Müslüman topluluklarda, hayvan kurbanı yerine fidan dikme veya hayır kurumlarına bağış yapma fikri giderek daha fazla kabul görmektedir. Vegan et ve laboratuvar üretimi et kullanımı. Bazı aktivistler, kurban ritüellerinde laboratuvar üretimi etlerin kullanılmasını veya sentetik alternatiflerin geliştirilmesini önermektedir. Ancak, bu öneri dini otoriteler tarafından çoğunlukla kabul görmemektedir. Örneğin, Müslüman dünyasında laboratuvar etiyle yapılan kurbanların helal olup olmadığı tartışılmaktadır. Kan bağışı, insanın kendini kurban etmesi. Bazı aktivistler, kan dökme ritüellerine alternatif olarak kan bağışının bir tür kurban olabileceğini savunmaktadır. Özellikle İslami ve Hristiyan bağlamda, yoksullara yardım etmek kurbanın özüne daha uygun bir yöntem olarak sunulmaktadır. Örneğin, bazı Müslüman hayır kuruluşları Kurban Bayramı'nda, kurban bağışı yerine eğitim ve sağlık hizmetlerine destek önerisini teşvik etmektedir. 4. Eleştiriler ve tartışmalar, kültürel imparatorluk mu? Vegan hareketin hayvan kurbanlarını eleştirmesi, bazı gruplar tarafından Batı merkezli kültürel emperyalizm olarak görülmektedir. Özellikle Hindistan, Afrika ve Orta Doğu'daki bazı topluluklar, vegan aktivizmin dini ve geleneksel ritüelleri hedef almasının bir tür sömürgeci bakış açısı olduğunu savunmaktadır. Batılı etik anlayışlarının, başka kültürlerin kadim ritüellerini yok etmeye çalıştığı iddiası sıkça dile getirilmektedir. Örneğin, Hindu milliyetçileri, vegan aktivistlerin sığır kesimini yasaklatmaya çalışmasını, Batı'nın Hindistan'a müdahalesi olarak yorumlamaktadır. Sonuç, vegan aktivizmin kurban ritüelleri üzerindeki etkisi. Vegan aktivizm, hayvan kurbanları konusunda önemli bir etik tartışma başlatmıştır. Bazı geleneksel kurban ritüelleri yasaklanmış veya alternatif uygulamalara yönelinmiştir. Hayvan hakları ve dini özgürlükler arasındaki çatışmalar, hukuki ve felsefi düzeyde büyük tartışmalara yol açmaktadır. Alternatif kurban biçimleri, kan bağışı, fidan dikme, bağış yapma gibi, giderek daha fazla kabul görmektedir. Ancak, hayvan kurbanı geleneği hala güçlüdür ve tamamen terk edilmesi yakın gelecekte mümkün görünmemektedir. Bu nedenle, gelecekteki tartışmaların odağı, kurban ritüellerini daha az acı verici hale getirme, etik ilkelerle uyumlu alternatifler bulma ve dini özgürlükler ile hayvan hakları arasındaki dengeyi sağlama konularında yoğunlaşacaktır.